Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili yaylar. Hepiniz, hepiciğiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, nasılsınız bakayım, haliniz vaktiniz nicedir, keyifler ne durumdadır? Beni soracak olursanız afiyette kalmaya çalışıyorum işte. Beğeni, like gördükçe yani hoşuma gitmiyor değil desem yalan olur yani. Kimin hoşuna gitmez ki değil mi yaylar? Destekleyen parmaklarınız dert görmesin o like yerine basan diyorum. Tabii ki yorum yapanlar bir, iki, üç her <laughs> neyse sizlere de teşekkürlerimi sunuyorum. Evet, bu hafta neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Şöyle bir açalım. Bu arada eh, güzellikler sizleri bulması temennisiyle. Aman Allah'ım, neye sıkıldınız? Yay burçlarına neyi kafaya taktınız böyle? E, ciddi anlamda bir konuyu kafaya takmış gibi görünmektesiniz. Niçin? Neden? Allah'ım diyorsunuz. Yani bir kere de bir isteğim olsun ya dediğinizi duyar gibiyim. Aynen bu şekilde bir sitem ediyorsunuz. İş hayatınız ile alakalı böyle iş yeriniz ya da ticari ünvanınız var diyemeyeceğim serbest meslek yapıyor gibisiniz. Böyle birazcık sıkıntılı durumlar var. Düşüşler görünüyor. Zor ayakta duruyor gibisiniz bazılarınız. Bazı yay burçları böyle ne bileyim sosyal medya üzerinden bir satış, pazarlama ile alakalı bir takım konularda ya birinden yardım, destek alacaksınız ya da birine sizler de böyle bir iş planı önerebilirsiniz. Belki de sizin kendi yeriniz, mekanınız vardır. Sizler aha işte ticari böyle ne bileyim ticaret erbabısınızdır. Böyle birisiyle bir konuşup da bu alanda daha da bir kendinizi e, ne bileyim adınızı duyurabilir, güçlenebilirsiniz. Ayrıyeten bazılarınıza zaten böyle T V mi desem, sosyal medya mı desem güzel paralar kazandığınız görünmekte. E, kendi işiniz bu. Kendi işiniz ile uğraşmakta gibisiniz. Böyle size sokulmaya çalışan bir kişi görünüyor. Sevgi, şefkat, ilgi bekleyen ama benim de ilgi, alakaya ihtiyacım var diyor gibisiniz. E, kapalı bir ortamda böyle birisiyle bir konuşma mı yapacaksınız ya da yüz yüze gelmediğiniz bir kişiyle tesadüfen mi bir araya geleceksiniz? Ne yapacaksınız? Böyle ilk etapta şaşırtıcı gelişmeler olabilir ya da olağan dışı durumlar da olabilir, bilemiyorum. Biraz ya siz ya da karşı taraf, bir taraftan bir tarafın şok olacağı kesin yani. Böyle artık kafe gibi bir yer değil ama kapalı, kapalı bir ortam ama yani burası bilemiyorum artık bir mekan mı desem ufak bir yere benziyor. Yani yan, yanınızda bir iki kişi daha olacak. Ailenizden mi ya da güvendiğiniz biri mi bilemeyeceğim bir konuşma yapacak gibi görünmektesiniz. Ya burada bir tane bayan sureti çıkmış.
Görüyorsunuz değil mi? Sanki bazılarınız eğer ki ailenizi ikna edemiyor iseniz, sevdiğiniz bayan ile alakalı bir takım e, durumlar söz konusu ise sanki böyle bir ikna olacaklar. Ya da yay burcu hanımları sizler sevdiğiniz kişi ile ilgili ailenizi ikna edemediğiniz durumlar var ise ya aynı haneye geçeceksiniz bu kişiyle ya da gönlünüzdeki ya da kalbinizdeki o kişiyle böyle bir kavuşmanız olacak. Bakın. Gönlünüzde yatan prenses ya da prens her kimse bu kişiyle bir buluşmanız, bir görüşmeniz olacak gibi görünmekte. Ya böyle sizler e, bir konuda inat mı ediyorsunuz? Arkanızı dönmüşsünüz, arkanızda da iki kişi görünmekte. İnat ettiğiniz konu birazcık boş bir konuda olabilir. Yani belki de diğer taraflar ala hani haklı da olabilir. Artık bilemeyeceğim. E, dikdörtgen şeklinde, nasıl diyeyim, bahçe tarzı ya da arsa tarzı bir yer ile alakalı konular gündem olacak sanki. Ya siz beğenmeyeceksiniz bu yeri, burayı ya da karşı taraf. Yani yeniden bir e, miraslık konularda gündeme gelebilir. Bir mekan ile alakalı halen kafanıza takılan soru işaretleri var. Acaba başka bir yerde mi açsaydım? Burası iyi mi? Yeri mi? Değil mi? İşte pişman olur muyum? Ya şimdiden bir takım endişeler var gibi görünmekte. Bakın yaylar, sizler bir aç kutlama mı yapacaksınız, açılış mı yapacaksınız ya da güzel bir an, güzel bir zaman dilimi mi geçireceksiniz bilmiyorum ama sanki sizler birine bir hazırlık yapıyorsunuz ya. Yani artık bilemeyeceğim bu kişi her kimse şanslı diyebilirim. Siz tarafından sevildiği için değer vermeseniz bu hazırlıkları yapmazsınız. Değer verdiğiniz bir kişi ile alakalı güzel, olumlu gelişmeler sizleri bekliyor olacak. İçiniz içinize sığmıyor gibi, böyle ne olacak, ne bitecek, o kadar çok konuyu düşünüyorsunuz ve kendinize dert ediyorsunuz ki. Ama böyle tesadüfler, ya bazen tesadüf diye bir şey yok. Takdir ilahi diyebilirsiniz ama ya da ilahi emir mi desem, tesadüfler mi desem, yeniden bir toplaşmanız olacak. Arkadaş, aşk, eş, dost, böyle gözlerin içi parlayacak da diyebiliriz. Bir takım parçalanmışlıklar var. Bu parçalanmışlıklar ile alakalı da olumlu gelişmeler söz konusu olacak. Sizlerden uzak duran ya da uzak mesafede olan biri de olabilir, gönülden ırak olan biri de olabilir. Sizler aslında bu kişiyi çok seviyorsunuz. Ya on, onda da var ama bilmiyorum, bir kopukluk olmuş ya. Bu kopukluk da bakın burada sekiz yıl önce mi desem ya da iki aşağı iki yukarı derler ya, sanki sekizli bir vade ile alakalı da durum olabilir. Böyle ikiye bölünmüşlükler var. Bir kararsızlık olmuş ama e, bu kararsızlık sonucunda ayrı düştüğünüz ama özlemini hala çektiğiniz. Bakın siz de özleniyor olabilirsiniz. Karşılıklı e, birazcık nasıl diyeyim, olması gereken bir ayrılıkta söz konusu olmuş olabilir. Sanki üç kişilik bir aile ya da arka arkaya üç kişi de size gelmeyi düşünüyorlar gibi. Böyle araç ile alakalı, araba ile ilgili konularınız gündem olabilir. Böyle biri arabanıza bir şey mi yapacak? Ya da bundan mı şüpheleneceksiniz? Bilmiyorum. Aniden bir bozulma mı olacak? Böyle birazcık e, yani birine kızıyor gibisiniz. Birazcık dikkat etseydin gibi. Ne kadar ben benim hatam yok, ben bir şey yapmadım dese de pek şey yapmayacak, işin içinden sıyrılamayacak gibi görünmekte. İsminde S harfi olan bir kişiyi bir konuda görevlendireceksiniz ya da bir olayın içerisine karıştırabilirsiniz. Ya olmasını istediğiniz bir dileğiniz, bir duanız ya da ne bileyim illa olacak dediğiniz bir konu ile alakalı da bir durum söz konusu olabilir. Böyle hayatınız ile alakalı önemli bir karar alma aşamasında gibisiniz. Ex partner ya da eski eş ile ilgili birlik beraberlik içerisinde olma e, durumu kafanızı kurcalıyor gibi. Ya aynı konuları baştan yaşarsak, ya ne bileyim böyle mi hayırlı, şöyle mi hayırlı, bu kişiyle beraber bir iş mi yapmak istiyorsunuz? Ya da bir işi mi sonlandırmak istiyorsunuz? Değişik durumlar kafanızda var gibi. Partneriniz ile alakalı sanki bir takım sorunlarınız var, aşamadığınız durumlar var. Bir mal kavgası, mal tartışması da olabilir. Şu sende kalacak, bu bende kalacak. Evet, bir tane delikanlı görünüyor. İsminde Niğde'nin N'si olabilir, Rize'nin R'si olabilir. Sanki bu kişiyi e, böyle evlilik yolunda birazcık dürtecek gibisiniz. Mürüvvetini görmek istediğiniz birisi siz de olabilirsiniz ya da sizin böyle bir yakınınızın çocuğu olduğu için de birazcık dürtüyor gibisiniz. Her konuda da destekliyorsunuz. Akrabalarınız, etrafınız size bayağı bir yönelmiş durumda. Ne zaman elini ayağını çektiler ki diyorsunuz. Çekmesinler zaten de maddi yönden böyle çok mu <laughs> yemeği seviyorlar, çok mu yiyiciler bilemiyorum ama değişik durumlar görünmekte. Böyle e, nasıl diyeyim ya? Çok yoğun çalıştığınız için birine zaman ayıramıyor musunuz? Böyle şikayetçi olan bir karşı cinsiniz de olabilir.
Ya da acaba siz mi şikayetçisiniz? Bugün yarın, bugün yarın diye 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 haftalar, aylar, yıllar birbirini kovalamış sanki. Artık evlilik yolunda ilerlemek istiyorsunuz, ikna mı edemiyorsunuz ya da görüşmeleri bile isteye azaltmış bir kişi de olabilir bu. Sizler görüşmek, konuşmak istiyorsunuz ama ya da aracılar tutuyor olabilirsiniz. Bu kişinin birazcık zor gibi görünmekte. Ya böyle e, nasıl diyeyim, oval yüzlü bir kişiyi çok fazla düşünüyor gibisiniz. Bu aralar aklınızdan çıkaramıyorsunuz. Çünkü neden mi? O da sizi aklından çıkaramıyor gibi habire sizi düşünme aşamasında. Babanız ile alakalı bir takım problemleriniz olabilir. Sanki e, çok fazla e, sizi bunaltıyor bir takım konularda. Yani dediğinizi yapmıyor gibi ya da sağlık ile alakalı da siz bir şeyden uzak durmasını istiyorsunuz ama o uzak dur durmuyor. Sanki böyle sallanıyor gibi çıkmış ya. Bir şeyler mi kullanıyor, ne yapıyor? Yani artık bilemeyeceğim. Değişik konular var. Evet, yaylar. Bakalım kartlarımız neler söyleyecek sizlere. Yay burcu hanımlarını ve beylerini neler bekliyor diyelim. Evet, evet, evet. Yay burcu beyleri, etrafınızda bakın kupa ası, aşk hayatınız ile alakalı bir takım konularda endişeleriniz olabilir. Sanki başınızda kavak yelleri esiyor bazılarınızın. Büyük bir aşk, büyük bir tutku içerisinde olabilir bazılarınız. Ee, bu hafta içerisinde belki de nasıl diyeyim, hayalinizdeki o kişiyle karşılaşma gibi durumlarınız olacak ama gene de kafanızın içerisinde bir takım soru işaretleri var gibi görünmekte. Yeni tanışacağınız biri de olabilir. Eski bir zaman diliminde tanıştığınız bir kişi ile alakalı da bakın aşk, aa neden aşktan bahsediyorsunuz demeyin. Bu kupa kartları direkt otomatikman aşk ile alakalı durumları bize anlattığı için aşktan, meşkten bahsetmekteyiz. Ayrıca gene bakın bazı yay burcu hanımlarına beklediğiniz o teklif, evlilik ile alakalı güzel bir haber gelecek. Yay burcu beyleri, sizler de barışmak istediğiniz, uzlaşmak istediğiniz ya da Birlik beraberlik içerisinde olmak istediğiniz kim bu? Bir kişi var. Bunu düşünüyorsunuz. O da sizi düşünüyor. Barışmak istiyorsunuz. Siz de adım atmıyorsunuz. O da adım atmıyor. Ama her iki tarafta birbirini son zamanlarda yoğun bir şekilde düşünmeye başladığı görülmekte. Hatta karşı cinsiniz de böyle bayağı bir dostluk da olabilir, arkadaşlık da olabilir, aşk da olabilir. Orasını sizler daha iyi biliyorsunuz ama e, yoğun duygular beslenildiği görülmekte. Karşı cinste e, böyle bu aralar bayağı bir aklından sizi geçiriyor gibi. Ama adım var mı? Adım yok. Gelecek mi? Gelecek. Atacak mı? Atacak. Lakin belki iletişim kopukluğunuz var. Belki hakikaten aa bu devirde iletişim bilgilerine ulaşılmaz mı demeyin. Ulaşamayan ulaşamaz yani. Olabilir. Neden olmasın? Yani diyorum ya, çoğunuza bu hafta ya da çok yakın bir zaman diliminde bir evlilik teklifi gelebileceği gibi bir barış, yurtta sulh, cihanda sulh ortamı da olabilir. Bazı yay burçları evlilik tarihi alabilir. Evlilik konularında tamamıyla artık bazı şeyleri oturtturabilirsiniz. Yani nikah günü, nikah tarihi aldığınız gibi ya benim için hayırlı mı diye düşündüğünüz bir partneriniz var ise aslında şimdiye kadar size çektirdiği sıkıntılardan bir ders çıkarmış gibi görünmekte. Ee, size karşı maddi ve manevi her yönden bayağı bir akıllanmış, hiçbir şey esirgemeyecek gibi. Arkanızda kale gibi durabilecek bir yapısı var bu kişinin. Net kararlar, keskin kararlar vereceksiniz. Ayrıca o kadar anlayışlı, o kadar anlayışlı olacaksınız ki etrafınıza karşı. Hoşgörü, anlayış sizden sorulacak adeta. Nasıl bir anlayış biliyor musunuz? Bazen çok kızıyorsunuz birisine. Artık o kişi her kimse aslında çok sevdiğiniz birisi bu. Bazen de böyle e, o aklınıza geldiğinde, geldiğinizde yani tebessümün binini birden yapıyor gibisiniz. Yani onunla da olmuyor, onsuz da olmuyor derler ya. Sizin için de aynısını düşünen, sizin de aynısını düşündüğünüz bir kişi görülmekte. Bolluğu ve bereketi inşallah kendinize doğru çekeceksiniz. Bir takım konularda her şeyin o kadar farkına varmışsınız ki. Yani adeta bu hayat beni öyle bir ustalaştırdı, öyle bir ustalaştırdı ki diyorsunuz, demeyin gitsin. Ailecek çözülemeyen Miraslık konularınız var ise bunlar ile alakalı da bir çözüm yoluna gideceksiniz. Hanımefendi ya da beyefendi olun. Bir iş yeri açılışı da yapabilirsiniz. Bunun ile alakalı bir kişiyle konuşmak, görüşmek, ona göre bir yor, bir yol yordam çizmek de istiyor olabilir bazı yay burçları. Evet, beni izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalıma destek vermek istiyorsanız ufak bir yorum ve beğeni yeterlidir. Sevgiler, selamlar. Bay bay.